Ne yapalım?
Kankacığım ne diyorsun? Bence şöyle ilerleyelim. Evet. Tamam hacı.
Tamam kal burada.
Onur nasıl gidiyor moruk? Yanar mı?
Yanar yanar ya. Hiçbir şey olmaz buna.
Ayıpsın. Çevirsey miydik ya taşla etrafını?
Çevirdim işte.
Diğer tarafları falan.
Gerek yok lan. Zaten çukur ya.
Aynen. Doğru, yer hazır. Ama bu daha önce sanki hiçbir yakmamış.
Aynen. Yakmamış zaten çim belli.
Moruk ben de şu şeyi falan hazırlayayım, meti. Sonra da bir işimiz kalmıyor zaten. Ateş yandıktan sonra yemek yeriz. Yemeğimizi ısıtırız. Şöyle bir şey aldık ya hazır. Böyle e, ev yemeği tarzı ısıtılıyor, bulgur pilavı. Yani diğer türlü motorda da fazla yer olmadığı için hazır yemek hemen ısıtacağız. İşte ekmeğimiz, suyumuz, bardağımız falan. Ama bizimkiler başladı yine. Ne oluyor lan? Mevzu mu çıktı?
Adamlar hayvanların mekanını işgal etti.
Ya da bize bir şey mi veriyorlar Onur? İşaret mi veriyorlar? Akşam sıkıntı olacak, gece sıkıntı olacak. Aynen, çiçeklik, çiçekler de burada. İşte ne kadar soğuk tutacak ya da tutuyor bakacağız, göreceğiz. O etrafımızı çevirdiler.
Birazdan saldırırlar. Oradaki odunları getirir mi?
Getireceğim kanka, getireceğim. Şu şeyi kaçırmak istemedim ya. Gün batımını. Aynen buraya çöktük. İyi, bizden başka kimse yok. Günübirlikçiler var. Onlar da zaten beş araba falan vardı. İkisi gitti, üçü kaldı. Bir diğerleri de hazırlanıyor. Hani pek öyle kalacak gibi değiller. Ya Onur iyi mi yaptık, kötü mü yaptık ya şeyi?
Neyi?
Kanka sabah güneşi var, direkt bize vuracak ha.
Aynen.
Sabah güneşi güzele vururmuş derler ya.
Bakarız ya. Ya ben oraya geçmek istemiyorum.
Yok ben de geçmem hacı. Bu odunlar bize yetmeyecek ya. Yarı yolda bırakabilir. Yani gece saat üç dört gibi biter diye tahmin ediyorum. Yani şu bir şu var. Uzun süre yani köz olarak durabilir. Şunlar da zaten yani bir iki üç saat daha götürür diye tahmin ediyorum. Biraz gidelim odun bakalım. Çalı çırpı toplayalım. Ne kadar çok toplarsak o kadar bizim için daha iyi. Gidelim bakalım. Şurada vardı ya. Birkaç kişi Kampı bıraktı. Hava kararınca günübirlikçiler devam ettiler. Gittiler. Bakalım bulabilecek miyiz? Hı hı. Bulduk bile. Yani şunu alsam var ya. Helal olsun ama ya. Yani söndürmüş gibi bir şey. Söndürmüş bırakmışlar. Abi şunu bulduğuma sevindim. Yani bunu ben böyle atsam rahat bir saat götürür. Şunları almayacağım, bunları tutuşturmaya. Bizim ateşimiz şu an okey. Tutuştu bakalım. Biri gelip çökmeden şunu alalım. Arkadaşlar günaydın. Ee, saat yedi buçuk, üç, dört saattir falan, dört saatlik bir uykuyla duruyoruz. Şimdi saat bir, bir buçuk gibi yatmak istedik. Tüfek sesi geldi birkaç el. Büyük ihtimal domuz vurdular. Artık çiftçiler mi diyeceğim ama bu saatte de avcılar olabilir veya ava çıkmış olabilirler. Ee, bir işte bir buçuk öyle geçti. Sonra tekrar yatmak istediğimizde biz şu yola, yani geldiğinizde zaten göreceksiniz. Buraya girdiğinizde günübirlikçi ara-, arabacılar falan var. Yani günübirlik ailesi birlikte geliyor. Orada semaverde çay falan yapıyor. Sonra devam ediyorlar. Genelde kamp yerleri burası. Şu an biz tekiz. Bizden başka kimse yok. Yani oraya girdiğinizde orada bir ka-, şu, e, barajın, gölün karşı tarafında bir kişi kamp kurmuştu. Bir o vardı, bir biz vardık zaten. Ee, şey oldu. Yani gece bir buçuk o tüfek sesini atlattıktan sonra iki, iki buçuk sularında da onun seslerini duyduk. Yani bağırıyordu. Yani bağırıyor derken yani bir böyle şey, sanki hayvan rahatsız ediyordu, böyle defalarca yüksek sesle bağırdı. Ya zaten gece biliyorsunuz ne yapsanız yankılanıyor. Yani çok net bir şekilde duyabiliyorsunuz. İşte iki buçuk falan o oldu. Ondan sonra uyuyamadık. Biraz şey yaptık. Uykumuz kaçtı. Modumuz düştü. Sonra zaten şey oldu. Saat üç buçuk, üç sıralarında da kampçıların, yani şu arka tarafta görebiliyor musunuz? Şöyle biraz daha kamerayı kaldırayım. Poşetleri falan bıraktılar. Yani güzel bir şekilde istiflemişler, poşetleri bırakmışlar oraya.
Yani kampını yapmışlar, temizlemiş ortalığı bırakmışlar. Saat üç buçuk dört gibi de işte hayvanlar onları işte yiyecek aramak için geldiler. Büyük ihtimal domuz olabilir. Böyle bayağı bir seslilerdi. Biz de güvenlik amaçlı yaptık. Ateşi biraz körükledik. Yani odun attık. Ne olur ne olmaz yani. O saatlerde teksiniz. Kimse yok. Garip garip sesler geliyor falan. O şekilde saat dört oldu. İşte dört buçukta sabah ezanı. Ondan sonra şey yaptık. Dört buçuk olduktan sonra zaten e, gün ağarmaya başladı beş gibi. Biz çadırdaydık o ara, uyumaya çalışıyorduk falan. Yani şu an üç buçuk saatlik falan dediğim gibi bir şeyle duruyorum. Uykuyla duruyoruz ama yeterli ya, temiz hava, doğa. Yani şurada olmak bile üç saat, iki saatlik uykuyla yetiyor bizce. Yani geldiğinizde arkadaşlar bunlarla karşı, karşılaşacaksınız. Yani tekseniz eğer doğayla tamamen baş başa kalıyorsunuz. Yani şu an böyle sessiz olduğuna bakmayın. Buranın şey oluyor. Hmm, yani kurbağa sesleri böyle sanki akşamları şölen varmış gibi, yani böyle sosyalleşiyorlarmış gibi aşırı derecede. Yani durmuyor hiç. Bunu göz önünde bulundurun. Bir de biz bayağı dün geldiğimizde uğraştık yani. Tek olmamızın artılarından biri de şey, ya odun sıkıntısı çekmedik. Yani biz tek vardık. Hem yolda gelirken bulduğumuzu getirdik. Ağaç parçaları falan böyle. Hem de burada günübirlikçilerin bıraktıklarını aldık. Yani araçla gelirseniz, biz motorla geldiğimiz için pek şeyimiz yoktu, yerimiz yoktu. Araçla gelirseniz bence muhakkak yani sizin artınızı yani uğraşmamış olursunuz. Odununuzu getirin, tahtanızı getirin yakacağınız kadar. Onu söyleyebilirim. Yani çok gürültülü oluyor kurbağa seslerinden, sabaha kadar uyutmuyorlar. Ta ki böyle gün ağardığında, böyle gün ağarıyor, e, güneş doğuyor. İşte o zaman sesleri kesiliyor. Akşam da yine aynı şekilde güneş battığında tekrar bu sesler, bu şölen. Artık festival mi diyelim, müzik şöleni, toplantı, sosyalleşme, her şey diyoruz biz kendi aramızda artık makaraya sarmıştık. Bunları göz önünde bulundurun arkadaşlar. Yani yabani hayat çok fazla var. Sesleri duyuyorsunuz zaten, kurt ulumaları, işte domuz böyle mırıldanmaları falan. Onun için ateşinizi eksik etmeyin. E, geldiğinizde bunlarla karşılaşacaksınız. Ya değdi mi? Değdi. Bence güzel. Gayet iyi. Şu an kimse yok yani. Sanki e, Darlık Barajı bize tahsis edilmiş gibi. Şu an tamamen tadını çıkartıyoruz. İşte birazdan kahvaltı yapacağız. Kahvaltı da yaptık. Ben sağlam yedim ama ya. Üç, üç, üç dilim ekmek ekmek ye kardeşim o zaman.
Ben doymadım ya.
Beni kesti ekmek. Ama ekmek de öyle bir şey ki sen böyle çayın yanında bile yersin o ekmeği ha. Kek gibi. Güzel.
Ateş yakalım.
Aynen kanka, hemen kahve içelim.
Kahvemizi içelim.
Benim bir şey düşünüyorum. Poşet çözmem lazım şu yediklerimizi.
Var oğlum benim çantada.
Var mı?
Hı.
Sıkıntı yaptım kendime ya. Şöyle bir şeyde insan gönlü, lan ne kadar hayvan olsan da ol. Şu, şu güzellikte moruk. İçin etme be kardeşim. Geldin, yararlandın. Devam et git.
Alalım. Yeter bu sıcaklık zaten bize. Ne oldu, altın mı bulduk?
Yok, parlak bir taş. Aslında var ya burada bulabilirsin ha. Sikke falan böyle. Olsa gerekir. Bunu alacağım moruk. Parlak bir taş. Sikke sikke. Gece altı ıslak ya, söndürebilir o ona.
Gel gel. Bir şey olmaz.
Sen ne diyorsun o usta?
Gel.
Devriliyor lan bu. Devriliyor lan.
Taş koy altına.
Ellerim dolu. Koysam bir şey şuraya altına. İyi fikir ama.
Mantıklı. Bu ağacın ortasındaki ne lan?
Ben de bu aynen.
Beyaz olan bir şey var ya hani.
Şu mu?
Ha.
Plastik lan.
Nasıl şekil almış öyle amına koyayım.
Şunu mu yukarıdakini mi diyorsun?
Ha.
O gibi çekmiştir ya. Bu da mantar da olabilir.
Mantar gibi ya. Bizim
Yukarılarda da var çünkü.